Give you everything. Held you close by the stormy sea.
Arkadaşlar herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Max zor bir ejderha kayalığına iki saldırıda deneyeceğiz. Şimdi düzen bu şekilde. 10.325 başkent altın olan bir ejderha kayalığına iki saldırı deneyeceğiz. Kolay bir düzen değil ve çok aşırı zor bir düzen. Şimdi taktiğimi yaptım. 2 roket, 4 fıçı, 4 süper ejder, 1 öfke, 2 iskelet büyümüz var. Şimdi şu şekilde. Öncelikle bir tane öfkemi tam şu topa doğru atacağım. Süper ejderler hem yıkıcıya hem ejderlere vurabilecek şekilde öfkemi kullanacağım. Bir tane iskelet büyüsünü hava soğunmasına doğru atacağım. Birinde biraz daha aşağıya doğru kullanacağım. Onları oralara atmamın sebebi ejderler yaklaşsın. Hani benim süper ejderler ejderlere öfkeli şekilde vurabilmesi için ejderlerin biraz daha yaklaşabilmesi gerek. O yüzden iskelet büyülerini oraya atıyorum. Hem tanklatma açısından. Veyahut birini cehennemin oraya kullansam da olur. Bir tanesi yeterli buraya. Sonra tam şuradan, şu köşeden bakın. 4 fıçı cehennem ejderi. Şimdi fıçıyı biraz dağıtarak atacağım ama cehennem süper ejderlerin hepsini buradan atacağım. Süper ejderler içeriye girecek. Öfkenin içindeyken hem ejderi hem cehenneme hem yıkıcıyı hem de diğer ejderleri öfkeli şekilde vuracak. Şimdi onun için de 4 tane fıçıyla güzel tanklatmam gerekiyor tabii ki de. Şuradaki hava bombasına da 2 tane roket kullanacağım. Çünkü hava bombası süper ejderleri çok fazla vurabilir. O yüzden 2 tane roketi de oraya kullanmayı düşünüyorum. Tabii hava bombası iskeletler tam çıkar çıkmaz iskeletlere vururken atacağım ki hani roketlerim de hala yaşasın. Şimdi tam öfkeyi nasıl atmam gerek onu hesaplamam lazım. Tam şu topun oraya kullansam sanırım oluyor. Veya biraz daha sağa şu mızrakla ejder garnizonunun arasına da atabilirim. Tam orada yeterli olacağını düşünüyorum. Umarım olur. Zor bir düzen. İlk savaş içeriği ne kadar temizlersem o kadar kar. Zaten eğer içerisi temizlenirse köy kalmamış oluyor ama komple temizleyemem zaten. Şimdi tam öfke şu şekilde. Şimdi iskeletlerin birisi buraya, birisi de buraya atacağım. Tamamdır. Şimdi 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 tane de süper ejder. Şimdi 2 tane roketi doğru hava bombasını atacağım. Tamamdır.
Ejdere kaymaları lazımdı ejderlerin ama şu ejderi de almaları lazımdı. Öfkeli şekilde. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Diğer ejderi de alabilecekler mi acaba? Onu hiç tahmin etmemiştim ama. Çok güzel. Aldı sanırım. Alamadı ama canı çok az kalacak. Vur biraz daha. Ah be. Bence çok güzel temizlik oldu. Ya diğer ejderi de alabilseydim çok mükemmel olacaktı tabii ki de ama bence bu yeterli. Şimdi taktiğimizi yapıp ikinci saldırıya devam edelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ordumu hazırladım. Bir dev, 6 koçbaşı, 2 roket, 6 fıçı, 3 binici, 3 cehennem ejderi, 3 tane de iskelet büyümüz var. Şimdi taktiği anlatacağım. Öncelikle şu hava savunmasına doğru 2 tane fıçı atacağım. O iki fıçı hava savunmasını garnizonu düşürdükten sonra merkezden beyaz alan vereceğini düşünüyorum. Çünkü bu garnizondan dolayı beyaz alan vermiyor. O fıçılar eğer ki bomba çıkmazsa sol tarafı komple alacak. Duvarı kıracağım. Duvarları kıracağım. Buraya kadar alır. Ama bomba çıkmazsa. Bomba çıksa da sorun olmaz tabii ki de. Şimdi beyaz alan içeriden verdikten sonra bu ejderin oraya doğru bir tane dev atacağım. O dev buradaki duvara kilitlenecek. O ara ejder gelecek. Bir tane arkadan cehennem ejderi, şu hava savunmasına da iki tane roket atacağım. Dev ölmesine yakında bir tane arka, bir iki tane de koçbaşı arkadan destek atabilirim gerekirse. Bu ejderi düşürdükten sonra buraya doğru bu ejderin oradan bir koçbaşıyla duvarı kıracağım. Ejder yakınlaşacak. Bir tane iskelet büyüsü atacağım buraya. Fıçı atacağım. Cehennem ejderi atacağım. Ekstra bir fıçı daha atacağım. Şimdi bu kadar çok fıçı neden atıyorum? Arkadaşlar burada büyücü falan olmadığı için bakın mızrak mızrak top top mızrak hep öyle olduğu için hani fıçıyı ekstra atıyorum ki hem fıçı temizlik yapsın hem de ejder alayım. Ha bu ejderi okçuyla da alırım ama zaten ben garanti olsun diye öyle yaptım. Duvarı kırıp istesem ben yakın konumdan okçuyla da alabileceğimi düşünüyorum. Buraya da bir iskelet büyüsü atacağım. Ekstra iki fıçı, bir cehennem ejderi de buna doğru atacağım. Büyücüyü biniciyle sersemleteceğim. Çünkü fıçılar mızrakları fıçı temizleyeceği için. Ekstra 3 tane binicim var. Onları duruma göre nerede kullanacağımı göreceğiz. Saldırıya başlayalım. Şimdi iskelet büyülerinin nereye atacağımı bir daha hesaplayayım. Birini buraya, birini mızrakların oraya, birini de şuraya kullansam yeterlidir. Zaten başka kullanacak yer çok fazla yok. Saldıralım. Şimdi 1, 2, birazcık bekleyerek attım bilerek. 2 fıçı soldan. Şimdi içeriden beyaz alan versin.
Tamam, tuzakların birini çıkardık. Bir koç sola doğru gitmesi lazım. Tamam. Şimdi bir iskelet büyüsü, bir iskelet büyüsü, bir iskelet büyüsü. Şimdi ejder gelsin. Bir fıçı, bir cehennem ejderi. Ekstra bir fıçı daha atacağım. O temizlik yapsın. Bir devi buradan atacağım. Bir koçbaşı, bir cehennem ejderi, iki roket. Ah, iki roket yanlış yere gitti. Biniciyle stunlayayım onu, sıkıntı değil. Cehennem ejderi temizliğini yapsın. Soldan duvarı kırayım. Şimdi bir fıçı, bir cehennem ejderi de şu ejderini oradan atacağım da. Bir binici, bir binici, bir fıçıyı bilerek bekletiyorum. Bir cehennem ejderini pardon. Bir fıçı, bir cehennem ejderi de buradan. Şimdi yıldırım bekleteceğim. Eğer cehennem ejderine falan dönerse ejder, öyle bir sorun olursa diye. Tamamdır. Rahat bir şekilde aldık. Aslında biraz saçma daldım ikinci saldırı ama gene de rahat bir şekilde aldım. Evet arkadaşlar. Bugün de Max zor bir ejderha kayalığı düzenli iki saldırıda aldık. Şimdi genel olarak bu hafta kötü başladık baskında. Çok fazla zor rakipler geldi. 3000 savunmalı, 2500 savunmalı, hep max'a yakın savunmalar geldiği için bu hafta biraz kötü başladık. Umarım toparlarız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
As we fly above the stars, the night won't scare us falling. So rise up, we're too great to be.